Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün birlikte portakal şekerlemeli, tuzsuz lor peyniri kremalı çok güzel muffinler yapacağız. Bu muffin gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapmaya başlayalım. Önce buttermilk'imizi hazırlayalım. Bunun için bir çay bardağı süte yarım tatlı kaşığı limonu koyalım. Süt oda sıcaklığında olacak ve hiçbir şekilde metal bir şey içine girmeyecek. Tahta kaşıkla şöyle bir tahta kaşığınızın arkasıyla karıştırabilirsiniz. Kekimizi yapmaya başlayana kadar kesilecek. O yüzden önden yaptım bunu. Önce lor peynirimizi kullanacağız. Markette satılan lor peynirleri tuzlu lor peyniri oluyor. Peynirciden almanızı öneriyorum. Tuzsuz lor peyniri derseniz taze olacak. Çok yağsız bir lor peyniri olmayacak. yüz yirmi gram kadar koydum. altmış gram süt kremamız var. elli gram pudra şekeri. Bir dolu çay kaşığı vanilya. Şöyle beş ile on damla arasında da limon suyu köpürene kadar çırpıyorum. Kenarlarını sıyırıyorum. Bu muffinimizin üzerine, e, sıkacağımız kreması olacak. E, bu krema pişmiyor ama o kadar güzel bir krema oluyor ki. Ülkemizde mascarpone peyniri pahalı biliyorsunuz. Ona muadil olarak tuzsuz lor peynirini kullanıp kremayla böyle köpürte köpürte pasta kremamızı hazırlayabiliriz. Çok lezzetli oluyor. Buzdolabında da soğuttuğumuz zaman serin serin bir tatlı oluyor. Kıvamını göstereyim size. Tam bir krema. Çok lezzetli. Bu kremayı birçok kekinizde kullanabilirsiniz. Üzerini kabuk tutmaması için şöyle bir muşambayla kapatıyorum. Muffinlerimiz pişip soğuyana kadar soğuması için bunu da buzdolabında bekletiyorum. Kremamız buzdolabında soğurken biz de muffinlerimizi yapalım. elli gram oda sıcaklığında tereyağım var. Bir çay bardağı şeker. Şimdi bunlar krema haline gelene kadar çırpacağım.
Kenarlardan topluyorum. Birazcık daha çırpacağım. Sonra teker teker yumurtaları kırıp çırpmaya devam edeceğim. Yumurtamı kırıyorum. Diğer yumurtamı da kıracağım. Yumurtaları tek tek kırmaktaki amacımız tereyağlı şeker karışımımıza iyice nüfuz etmesi için. Sizin de tek tek kırmanızı öneriyorum. Zaten sadece iki tane yumurta. Birazcık sabırlı olalım. Buttermilk'imi ekledim. Çırpıyorum. Bu kadar çırpmak kafi. Burada iki dolu yemek kaşığı toz bademim var. Ben bu toz bademi kendim yaptım. Tuzsuz bademiniz varsa eğer bir süre kaynar suda şöyle bir on dakika kadar kaynar suda bekletin. Onun kabuklarını soyun. Şöyle peçeteyle kurulayın. Rondoya atıp çevirirseniz birkaç tur böyle toz bademi elde edebilirsiniz. Yani elinizde yoksa, bademiniz varsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Unumu ekleyeceğim. iki. Çay kaşığının ucuyla karbonat, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve çırpmaya devam ediyorum. Unu çok fazla çırpmadım. Kekin ununu koyduktan sonra çok fazla çırpmamakta fayda var. Yoksa ekmek hamuru gibi, hani ekmeği çok yoğururuz, elastikiyet sağlam, kazanmasını sağlarız ya. Bunda elastikiyet istemediğimiz için az çırpacağım. dört dolu çorba kaşığı un kullandım. Şimdi dört çorba kaşığı da portakal şekerlememden koyacağım. Bu portakal şekerlemesinin tarifini kanalımda bulabilirsiniz. bir, iki, şöyle üç, bakıyorum. Bir kaşık daha koysak, bol portakal şekerlemeli olsa bir zarar gelmez bence. Şöyle çok hafiften karıştırayım. Bu kadar yeterli. Kalıplarımıza yerleştireceğiz şimdi. Muffin kalıbımı tereyağıyla yağladım. Şöyle her birine çok az şeker serpeceğim. Hem yapışmasını engelleyecek hem de kek pişerken güzel bir lezzet verecek. Çok az serpmeniz yeterli. Şöyle bir kaşık yardımıyla da şöyle bir, İki kaşık koyuyorum. Yeterli. Diğerine geçiyorum. Yaptığım ölçülerle sekiz tane muffin çıktı. Önceden ısıtılmış iki yüz derece turbo fırına koyuyorum. Bir güzel pişmesini bekliyorum. Süslemede buluşalım. Muffinlerimiz pişti. Çok güzel kabardı. Portakal kabuğuyla süsleyeceğiz. Şöyle lor peynirli kremamı karıştırıyorum. Çok güzel soğumuş. Çok güzel kıvam almış. Bununla süsleyeceğiz. Çok böyle ferah, soğuk soğuk, güzel bir muffin olacak. Süslemeye başlayalım. Şöyle bir aparatım var. Bununla böyle güzel ince ince şeritler çıkartacağım. Çok güzel görünüyorlar. Portakal kabuklarımız. Şöyle iki tane tatlı kaşığı kullanacağım. Sıkma torbası da kullanabilirsiniz. Kaşıklarımı ıslatıyorum. Şöyle güzel bir tatlı kaşığı alıyorum. Çok güzel görünüyor. Şöyle bir tadına bakalım. Kekin dokusu, üzerindeki peynir dolgusu gerçekten çok serin, çok güzel. Yapmanızı çok öneriyorum. Afiyet olsun.